Arkadaşlar.
Isık.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte böyle bir sürpriz yumurta açacağız. İçinde ne var bilmiyoruz. Şuradan şu delikten bakalım. Görünmüyor. Bunu kardeşim açacak. Hadi başlayalım. Hadi aç bakalım. Bakalım nereden açılıyormuş bu. Ben sana göstereyim. Bakalım gel. Aç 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 aç, tamam sen. Gel buraya, tut buraya. Açamıyor musun? Gel buraya getir, buraya getir, buraya. Aç bakalım ne çıkacak içinden. Heyecanlı mısın? Şöyle. Aa, neler çıktı bakalım. Hemen bakıyoruz. Bu kutuyu saklayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir adet yapışkan çıktı. Sincaplı. Sonra bir tane inek çıktı.
İnek.
Ve şekerler. Şekerler. Hadi aç bakalım ineğini. Bak şurada açacaksın. Aç bakalım. Çıkar bakalım. Hadi göster. Arkadaş ya ne yapıyorsun? Bakayım.
Bak.
Şöyle. Ben çok beğendim. Ya hiç tahmin etmiyordum bunun çıkacağını. Ma. Evet, yapışkanı ne yapmayı planlıyorsun? Al. Hadi çıkar bakalım yapışkanı. Oradan değil, bak şuradan. Şuradan çıkartacaksın. Al çıkart. Bakalım. Aa, çok güzel değil mi? Nereye yapıştıracaksın bunu?
Bu ne?
Tamam, yapıştır. Oo, çok güzel oldu. Aferin. Bunları atalım. Şöyle şekerlemeler. Bonibon.
Kakao.
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzel yorumdan atmayı da tabii ki de. Görüşmek üzere.